Bakışa bak, tam mafya babası fotosu koymuşlar.
Başın sağ olsun. Yeğenim bak, neye ihtiyacın olursa yanındayım, tamam mı?
Dik dur. Sen cesur ve güçlü bir adamsın.
Başın sağ olsun. Başın sağ olsun.
Başın sağ olsun. Başın sağ olsun. Başın sağ olsun.
Ne haber damat? Başın sağ olsun mu diyeyim? Gözün aydın mı diyeyim?
Allah Allah.
Yoksa tebrik mi edeyim?
Tebrik hariç hepsi olur.
İyi çocuktu Şevko. Allah rahmet etsin. Kim bilir kime yanlış yaptı da böyle öldü.
Bana çok yanlış oldu da bana hiç laf sokma Tuncay abi.
Sana yanlış olmadı mı Tuncay?
Bir saygısızlığını görmedim abi.
Bir yanlışını görmedik ya.
Arkadaşla tanışmadık.
Polat Alemdar.
Adını gazetelerden okudum.
Polat Alemdar.
Lazia iki seferi yanına almış.
Ne yapsın? Öbürünü dört kolluya koydu nasılsa.
Lazia mı yaptı diyorsun?
Lazia yapmışsa hiçbir sıkıntı yok. İşin içinde devletin parmağı varsa o zaman sıkıntı büyük.
Devlet önce gitsin vergi toplasın da sonra gelsin başımıza sıkıntı olsun. Yakında belli olur kimin yaptığı.
Bence Ömer öldürdü, Ömer Baba.
Sizce kim öldürdü?
Sen olmayasın.
Benim öldürmediğimi biliyorsunuz.
Tek şüphe etmediğim sensin. <laughs> Laz Ziya. İlk defa onun işini başkası yapmaya çalıştı. Öldürmüş olabilir. Tombalacı. İlk defa alanı dışında bir işe girdi. Yakayı ele vermek üzereydi. Öldürmüş olabilir. Testere. Öldürmek için sebep aramaz. Ona göre küçük bir iş ama öldürmüş olabilir. Tuncay Çakır. Daha şimdiden ikisi de sefir adayı. Öldürmüş olabilirler.
Polat Alemdar.
Çakır'ın yanındaki adamı araştır.
Bakışlara bak.
Daha önce gördüğümü hatırlamıyorum ama. Kimmiş bakalım, merak ettim.
Tamam.
En büyük o mu?
En büyük mü bilmem ama çok büyük.
Mehmet Karahanlı. En büyük o mu bilmiyorum ama çok büyük.
Lan! <laughs> İzlemiş ama. Buradan mı geliyor laf? <laughs>
Çamoluk Otomotiv mekana giriş yapıyor.
Oğlum bilmiyordum bunu, izlemedim.
Niyet ettim namaza, uydum hazır olan imama, her kişi niyetine.
Güzel. Bekliyormuş, bekliyormuş, bu anı bekliyormuş. <laughs> Ako. Ako helal olsun.
İfadenize başvurmak için savcı bey sizi mevcutlu getirmemizi emretti.
Hadi.
Can Polat, avukatın var mı?
Bir tane var. Bak baştan söyleyeyim.
Elif.
Ben ne biliyorsam anlatırım.
Senin canın sağ olsun Can Polat. Çapkınlık maceralarımızı anlatma yeter.
Abi, benim bir saatlik bir işim var müsaadenle.
Çok geziyorsun Erdal. Çok gezenin ayağına bok bulaşır.
Kral amına.
Ben